Arka Sokaklar'ın Hüsnü Çoban'ı diziden ayrılıyor mu? Özgür Ozan veda mı ediyor? Kanal D ekranlarının uzun soluklu ve sevilen dizisi Arka Sokaklar'da yeni gelişmeler yaşanıyor. Hüsnü Çoban karakteri ile adından söz ettiren Özgür Ozan'ın yeni bir proje için kadroya veda edeceği iddia edilmesi üzerine arama motorlarında Arka Sokaklar'ın Hüsnü Çoban'ı diziden ayrılıyor mu? Özgür Ozan veda mı ediyor? Soruları merak konusu oldu. İşte detaylar. Uzun yıllar boyunca Kanal D ekranlarında yayımlanan fenomen dizi Arka Sokaklar için yeni bir ayrılık iddiası ortaya atıldı. Hüsnü Çoban'ın kızı Zeliha karakterini canlandıran Yusra Geyik ile oğlu Tekin'e hayat veren Onur Bay, dizinin sezon finali bölümüyle kadrodan ayrılmıştı. Son olarak, dizinin ana karakterlerinden, Hüsnü Çoban'a hayat veren Özgür Ozan'ın da diziye veda edeceği iddia edildi. Peki Özgür Ozan veda mı ediyor? Özgür Ozan, yeni sezonda Netflix platformunda yayımlanacak olan Aşk Taktikleri isimli yapımda rol alacak. Bu iddialar sonrasında ünlü oyuncunun gelecek sezon Arka Sokaklar dizisinde yer alıp almayacağı merak konusu oldu. Haberimizin detayları için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.